Amogus, Amogus. Ay, küçük bir çizik. Şöyle silelim. Daha beter oldu hadi. Dur bir kamera, bir saniye. Evet, birkaç rötuş düzelttim. Tamamdır. İşte hayalimdeki waifu. Elbet bir gün gerçek olacağını biliyorum. Heh. Hı. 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 Ah, mail. Benim gibi Orta Doğulu bir başarısızlıkla nedensizce evlenecek bir Asyalı olabilir mi? Merhabalar, özenle hazırlanmış fanboy sütlerinden ister misiniz? İyi, saçmalık. Yalancılar. Geçen aldım, hiç de öyle bir şey yoktu. Normal süttü. Bir saniye, bu eski mail. Merhaba, bunlardan birine sahip misiniz? Hayatınızı okulda heba ettiniz. İşsizsiniz, arkadaşınız yok, sevgiliniz yok, herhangi bir geliriniz yok, odanızda asılı duran bir ip bulunuyor. O zaman tam size göre bir teklifimiz var. Sizden hiçbir şey istemiyoruz. Sadece şu linke tıklayın ve size uygun olan anime, manga ve anime oyunlarından birine ışınlanın. İyi günler dilerim. Bu tamamen muazzam bir haber. Ama hangi anime veya mangaya geçeceğimi nereden bileceğim? Aman be, bas gitsin, bundan daha kötü ne olabilir ki? Ah, ah, geldim mi sonunda? Bu ses tanıdık geliyor. Hayır!